Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine C S ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer yine bir duo şeklinde oynayacağız. Bakalım nasıl maçlarımız olacak. Umarım güzel, bol killi bir maçımız olur. Yine Inferno'da oynayacağız. Hadi bakalım, biz hemen bir maçımızı bulalım. Ondan sonra devam edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı. Bakalım, direkt bir rush'ımızı atacağız. Umarım bol killi olur. Inferno haritasındayız bu arada. Bu haritayı severiz. Bakalım bir hızlıdan bir rush B yapalım. Bizim adamlardan biri fena S yedi. Oha, üç kişi var la burada. Bas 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 bas.
Sağda sağda sağda.
Tamam, biri gitti. Ah be, ona da çok vurdum ya. Hadi takım. Yaparsınız. Bir kişi, üç kişi kaldı değil mi bizden? Tamam. Hadi bakalım, bu eli alacak mıyız? Yeşil ne yapıyor lan orada? Hı, sağlayabilirmiş. Hı?
Arkayı alıyor galiba. Aha!
Mor kalıyor. Helal be, dört sağlıklı aldı adam. Bence ima edemez, alırız. Çünkü ima oh, zamanı yok çünkü. Helal be, adam oyaladı da oyaladı. Evet arkadaşlar, adamdan şaheserlik bir oynayış gördük. İlk yarımızı güzel aldık. Bütün killer bu arada burada. Tamam, ben de onlar. Bizim adam kuruyor. Helal. Tamam, biri gitti.
Bir tane daha geliyor.
Nerede?
Oha, çok güzel vurdu bana.
Oy, beni de çok güzel aldı ha. Ben oradan oynar zannettim ama bana geldi enayi. Bir tane enayi hallettim.
Bir tane daha var.
Tamam, yaklaşıyorum sana. Helal sana. Helal be. Helal be tavşan. Güzel, ellerine sağlık. Ah be, karşımda da varmış.
Sait iki kişi var. Sait iki kişi.
Aynen.
Ha, sen misin?
Yok yok, ben öldüm. İki, hepsi içeride ama ya. Saniye az olduğu için oynadım da.
Geliyorlar.
Uy. Diğer enayi yok. Direkt sağımıza çıkabilir.
Şey var. Kapı var.
Canım, B'ye mi gitsek, ne yapsak? Ama bomba bizde değil.
Camda. İki kişi mi kalmışız?
Hı?
Bir aşkım sağında, biri solunda.
Uh, güzel aldı adam. Gördün mü?
Arkan geliyor. Bu nasıl bir Bu nasıl bir bomba? <chuckles> Ay benim bir adamı yanlışlıkla vurdum.
Bir arkalayan enayiyi hallettim. Nerede aşkım?
Ben de onun nerede olduğunu anlamadım.
Canım bizim adama mı vurdun sen? Sen smoke işine bak.
Benim yanlış tarafa bakıyorum.
Kardeşim nasıl ölmüyorsun ya? Ne oldu lan öyle, adam pinkili öldü. Adam çok az ya. Gelmez gelmez, tamam mı? Tamam.
Camda biri var.
Hallettim birini. Burada da biri var. Kaçtı şerefsiz ya. Geliyor, arkandan gelebilir. Tamam, hallettim birini.
Dikkat et, görmüyorum.
Ne?
Dikkat et, o tarafı görmüyorum.
Gel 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 dönelim gel. Diğer adam burada. Gel oğlum, yeşil buraya gel. Burada mı diyor yoksa? Gel canım, bu orayı işaretliyorsa demek ki orada herhalde. Burada bir yerde adam. Tamam, hallettim. Enayi bir de nasıl eğilerek giriyor. Tamam, güzel.
yedi beş güzel. İkisi benim yanımda.
Öyle öyle öyle. Kardeşim öl artık ya. Tamam. Enayi bıçak geliyor bir de ya. Neredeler canım? Bizim B tarafından. Ha, sen orada mısın hala? Tamam. Helal yeşil. Ben niye adam duyamıyorum ya? Ah be. Biliyorsun değil mi oyundaki?
Biliyorum.
Hoppala. Oğlum iki saat seni bekledim lan sonunda.
Kişi gördüm.
Tamam.
Oh. Aha.
Tamam.
Aşkım. Adam çok güzel ölmüş ya. Tekere düştü adam. Şimdi diğerlerini izleyeyim.
Gel oğlum buraya. Hop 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 burada.
Öldürün oğlum onu. Oh, ölüyordum az kalsın.
Ah be.
Adam ad, adamları bıraktım.
Adam göremedim, adam göremedim o derece.
Bu arada güzel zaferdi ya. Bizim bak, ilk defa takım güzel oynadı bu arada. Bütün hani hepimiz, beşimiz. Güzel maçlar arkadaşlar. Killlerimiz de güzeldi. Maçımızı güzel aldık. İyi çevirdik bu arada. Bir ara kaybediyorduk. Bayağı bir güzel. İkinci rekabetçi galibiyetimizi de aldık bu map'te. Güzel. Devam ediyoruz açmaya doğru. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz de böyleydi. Yine güzel çekişmeli maçlar attık. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Güzel killer de aldık. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.